Karabay Oto Estetik'ten merhaba arkadaşlar. Günaydın. Bugün randevulu olan Alfa Romeo Giulietta aracımız geldi. Göğüsteki kronik çatlak sorununu halledeceğiz. Yakından bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi göğüste hem şişlik var hem çatlak var. Bu işlemi göğsü sökmeden üzerinde tamir yapacağız. Hatta tamir değil, yeni, yenileyeceğiz yani. Bitince bitmiş halini tekrar size videosunu çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Giulietta'nın e, göğsünü yaptık. Göğsü sökmeden dediğim gibi üzerinde şişlik gitti, çatlak gitti. İzler kayboldu. Gördüğünüz gibi. Airbag yazısı olduğu gibi duruyor. Renk olarak da her yer aynı. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun.